Anne neredesin ya? Ben artık eminim Selim o cennet denen kızdan hoşlanıyor. Ya inanılacak gibi değil anne, aklım almıyor. Sadece birkaç gündür tanıyor o kızı. Ben yıllardır yanındayım, burnunun dibindeyim. Beni görmüyor anne. Anne sana diyorum, duyuyor musun beni? Selim o cennet denen kızdan hoş...
Yeter artık Melisa, yeter. Sızlanıp durmayı kes. Selim senin varlığını fark edemeyecek kadar körse bu onun sorunu. Bütün gün bu yüzden dert yanmak da senin şımarıklığın kızım, yeter artık, büyü biraz. Melisa.
Senden nefret ediyorum Cennet. Senin yüzünden benim hayatım cehenneme döndü.
Prensesim. Özür dilerim. Ben istemeden kırdım seni. Beni affedebilecek misin? Sen benim canımın içisin. İçinin de içisin. Bu hayattaki en değerli varlığım sensin benim. Senin azıcık canın yansa benim kalbim parçalanır. Ama bazen o kadar kapılıyoruz ki işe güce. Canımızın içini bile acıtabileceğimizin farkına varamıyoruz. Böyle istenmedik şeyler yaşanabiliyor. Ne olur affet beni kızım. Benim biricik prensesim. Çok özür dilerim. Yavrum. <laughs> Bak ne diyeceğim. Hadi ben çok acıktım. Hani şu bahsettiğim bir İtalyan aşçı vardı. Çok güzel restoranı varmış. Oraya gidip şöyle ana kız yemek yiyelim mi? Çıkınca alışveriş de yaparız. Ne dersin? Ha?
Tamam hadi gidelim.
Prensesim benim, hadi gel.